Merhabalar, Motora Fısıldayan'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Motora Fısıldayan'ın bu bölümünde konuğumuz C B'lerin en küçüğü Honda C B yüz yirmi beş R.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Yeah.
Biliyorsunuz biz böyle motorlara hastayız zaten. Bu tarz küçük motorların hastasıyım ben. Yani ne kadar şu an beş yüz C C bir C B R beş yüz R kullansam da, e, zaten beni takip edenleriniz varsa bunları biliyorsunuz. Ben bundan önce C B R yüz yirmi beş R'ım vardı. Aynı motor bloğunu paylaşıyorlar. Canınızı çok sıkmadan teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. yüz yirmi dört nokta yedi C C yaklaşık on bir beygir güç üreten yedi bin beş yüz devirde ve, e, on newton metre civarında da tork üretebilen bir motor bloğu. Zaten başlangıç motosikleti biliyorsunuz C B'lerin en küçüğü. Ve bu motosiklet kimin? Benim eskiden kameramanlığımı yapan, e, Ege'nin ve şu anda kameramanlığımı yapıyor. Ben biliyorsunuz bir süredir İstanbul'dayım üniversitem için. Şu an tekrardan Milas'a geri geldim. Güllük sahilde, e, size bu videoyu çekiyoruz. Bu motoru tanıtmadan önce demek isteyeceklerim şunlar. Bu videoda özellikle eskileri yad edeceğimiz bir video olsun istedim. C B R beş yüzün, e, zaten modifiyeleri, bakımları vesaire gelmeye devam edecek. Vlogları da gelecek. Yapmaya çalışıyorum. Sadece bu aralar sıkışığım. Hepsi gelecek aslında. beş altı tane video fikrim hazır. Videolar da hazır. Gelecek ama on, ondan önce araya böyle bir şey sıkıştırmak istedim. Bu motoru çok soruyorsunuz. Aynı zamanda bende daha önce de olan M T yüz yirmi beş ile kıyaslıyorsunuz. Ee, M T yüz yirmi beş mi bu mu? Aklınıza fikir oluşması için biliyorsunuz kanalımda M T yüz yirmi beşin de incelemesi var, bakabilirsiniz. Şimdi bu motora değinmek gerekirse zaten tıpkı R yedi M T yedi veya C B R beş yüz, C B beş yüz ikilisi gibi C B R yüz yirmi beş de, yani benim eski motosikletimle aynı bloğu paylaşıyorlar. yüz yirmi dört nokta yedi C C, yani yüz yirmi beş C C su soğutmalı altı vites bir blok bu. Tek silindir olduğunu geçmeyelim. Ee, onun haricinde gücü, kuvveti ve şanzıman oranlarından da birazdan bahsedeceğim. Onlara gelmeden önce bu motosiklet şu an yaklaşık olarak on altı bin kilometrede, kaç bindeydi?
on altı bin altı yüz altmış dört olması lazım.
Yani düz hesap on altı bin diyebiliriz. Ön arka disk frenle ön Nissin'in, e, radyan kaliperleriyle geliyor. Ters maşa amortisör ve radyan kaliper bulunuyor. Motor iki bin on sekiz model ve A B S de bulunuyor. Bu açıdan çok güzel. Benim eski C B R yüz yirmi beşte bunlar yoktu biliyorsunuz. iki bin on altı model olmasına rağmen. Motorun gücünden, motor bloğunu paylaştığı motosikletten, yani benim ilk göz ağrım C B R yüz yirmi beşten ve frenlerinden bahsettim. Onun haricinde bahsetmek istediğim çok ufak tatlı dokunuşlar var. Şimdi buralara neden değiniyorsun gibi şeyler söyleyebilirsiniz ama motosikletin egzoz sistemi çok tatlı. Hemen böyle motor bloğunun altından çıkan katalizörden ufak bir boru şeklinde yapmışlar ve gerçekten çok şık gözüküyor. Birazdan sesini de dinleteceğim. Stok hali çok tatlı. Hani sizi tatmin edecek, e, nitelikte bir sesi olduğunu söyleyebilirim. E, onun haricinde bu motor ufak tefek vukuatlara karışmış durumda. Şöyle çizikleri var ve maalesef Ege arkadaşımızın şanssızlığına amortisör yağ keçelerimiz şu an patlak durumda. Hani bunları göz ardı ederekten bu motorun incelemesine devam ediyorum. Motorda stok olarak Amerikan parklar mevcut. Birazdan gösterge içeriğinden ve kütüklerden bahsedeceğim zaten. Şöyle de güzel, uzun, e, sağlam, sarsılmayan bir kuyruk var. M T yüz yirmi beşin aksine bu kuyruk çok güzel ve stabil duruyor. Biliyorsunuz M T yüz yirmi beş bende vardı fakat, e, bu kuyruk birazcık falafoş durumda. Bunları zaten size ben zamanında gösterdim. C B R yüz yirmi beşten farkına gelecek olursak aynı bloğu paylaşmalarına karşın, e, zincir dişli ve şanzıman oranlarından dolayı, aslında şanzıman oranları yani motor içeriği, blok içeriği tamamen C B R yüz yirmi beşte aynı. Fakat naked bir model olmasından dolayı C B R yüz yirmi beş kadar, e, top speed'i olan bir blok kullanılmamış. Yani blok aynı ama tam olarak anlatamadım. Blok aynı fakat, e, çarklardan dolayı, zincir ve çark oranlarından dolayı, ön arka çark ola-, oranından dolayı burada tork daha fazla ve top speed biraz daha düşük durumda. Aynı zamanda şunu da değinmeden geçmeyeyim. Çok ufak bir radyatör kullanmışlar. Bu tabii ki bir sıkıntı oluşturmuyor. Motor neredeyse hiç ısınmıyor sıkışık trafikte. E, fan bile çok nadir açıyor. Ufak bir radyatör kullanmışlar. Bu sayede antifriziniz de, e, daha az kullanılacak. Bu da masraftan kısılmış. Güzel bir şey olmuş. yüz yirmi beşte biliyorsunuz C B R yüz yirmi beşte biraz daha büyük bir radyatör söz konusuydu. Onun haricinde bu motordan başlangıç motoru olur mu ve ne beklemek lazım? Bu motordan başlangıç motoru olur arkadaşlar. Ve sele boylarından, boylarından da biraz bahsetmek istiyorum. Geldim. Ben yaklaşık bir seksen bir seksen iki boylarında bir insan olarak tam oturuyorum. Ayaklarım yere tam basıyor ve dizlerim bu şekilde kırılıyor. Yani bir yetmişseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. bir yetmiş ve üzeriyseniz çok rahat kullanabilirsiniz. Yani biraz şöyle olur muhtemelen oturduğunuzda. Onun haricinde motor küçük. Hani boyu çok uzun olan arkadaşların kullanması birazcık zor olabilir. Ben açıkçası birazcık zor sığıyorum. Bu şekilde. Ama kullanımı dediğim gibi Naked'larda rahat bir motosiklet.
Şu an üzerinde Michelin lastikler takılı. Tam olarak modeli neydi?
E, Dunlop olması lazım. E, orijinalleri Dunlop'la geliyor.
Evet.
Şu an üstünde e, Michelin Pilot Street e, G T iki var.
Evet, duydunuz. Lastikleri değiştirme kararı almış. Ben burada motorun sahibine sormak istiyorum. Neden değiştirdin lastikleri?
Yol tutmuyor, hem lastiklerin ömrü bitti. on sekiz model lastikler de var, e, üzerinde vardı zaten.
Evet.
Kabak olduğu için değiştirmek zorunda kaldım. Bunlardan memnun muyum? Kesinlikle memnunum.
Bunlardan memnunsun tabii ki Michelin. Peki onun haricinde kabak olmasa lastikler bizi tatmin eder mi?
Dunlop. Ya nasıl söylesem, güzel zeminde eğer asfalt e, sıcaksa, lastikler de güzel ısınmışsa güzel zeminde tutuyor. Kötü diyemem ama böyle yol parlıyorsa böyle ve lastikler soğuksa, ısındığında dahil yol parlaksa hiç tutmuyor. Sürekli göte atıyor. Bu bilginiz olsun yani.
Evet, bunu da söylemiş olalım.
Şey söyleyeyim. E, bu artçı serisinde beyaz bir granajlar var arkadaşlar. Oralar artçı aldığınız zaman sürekli kırılıyor.
Oraları, oraları komple bagaj hacmiyle beraber hepsini göstereceğiz zaten. Ondan önce şunu söylemek isterim. Dediğim gibi motor biraz e, hacim olarak bakmıyorum. Boyut olarak da küçük bir motosiklet. Hem naked hem küçük, yani M T yüz yirmi beş bunun yanında biraz daha kalıplı bir motosiklet olarak duruyor. Enine değil ama boyuna biraz daha büyük bir motosiklet. Hani boyu uzun arkadaşlar M T yüz yirmi beşi daha rahat kullanırken boyu daha kısa, daha küçük boylu arkadaşlarımız e, bu motosikleti M T yüz yirmi beşe nazaran daha rahat kullanabilecektir ve fren performansı olarak M T yüz yirmi beşten çok daha iyi, amortisör e, performansı olarak da keza aynı şekilde. Hani elimizde bu motor var, bunu övüyoruz gibi bir yanlış anlaşılma olsun istemem. M T yüz yirmi beşin sahibi benim. İki motorda tecrübe ettim. Bu motorda tecrübe ettim. M T yüz yirmi beşte tecrübe ettim. Ee, bu tecrübelerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden başlangıç olarak başlayacaksanız e, bence bu motosiklet hem fren olarak hem amortisör olarak e, hem konfor olarak sizi daha çok tatmin edecektir. Hem de güvenlik olarak daha tatmin edecek bir motosiklet, daha güvenli bir motosiklet. Tabii e, boyunuzun uzun, çok uzun olmadığını, yani bir doksan ve üzeri olmadığınızı varsayarak konuşuyorum. bir doksan ve üzeri olduğunuz durumlarda durumlar biraz daha farklı oluyor. Orada mecbur M T yüz yirmi beşe yönelme gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Onun haricinde ayna açılarından bahsedeceğim. Ayna açıları omuzlarımızı göstermiyor. Güzel bir açı var. Dediğim gibi ben boydan dolayı aslında motora tam oturuyorum. Hatta belki bir nebze büyük kalıyor olabilirim. Artçı taşımak bu motosiklette küçük olmasından kaynaklı ve artçı tutamakları olmamasından kaynaklı biraz zor. C B R yüz yirmi beşe nazaran M T yüz yirmi beşte de zaten artçı tutamaklarımız yok. Fakat depomuz, e, biraz daha tutulabilir olduğunu söyleyebilirim onda. Şimdi göstergeye değinecek olursak Göstergemizi çalıştırıyorum. Göstergemizde dijital bir sürat göstergemiz, e, dijital bir devir göstergemiz, odometremiz var. Birçok modu var. Şimdi Ege arkadaşımız gösterecek. Benzin göstergemiz var. Düşük C C motorlarda beklediğimiz, e, güzel bir özellik. Boş ışığımız, A B S ışığımız, hararet ışığımız, uzun kısa vesaire, motor arıza, e, ve sağ sol sinyal, e, mevcut. Dolu bir gösterge, güzel bir gösterge. Sadece, e, hararet ışığını sadece hararet olarak görmek değil de biraz daha derecelendirilmiş olarak görmek isterdik. Onun haricinde göstergenin modlarını bize tanıtabilir misin Ege?
Ee, tanıtayım. Ee, trip bir, e, trip iki, ondan sonra kronometre geliyor buraya. Ondan sonra zaten total kilometre.
Yani iki tane trip metremiz var, doğru mu?
Evet.
Kronometre ne için kullanılıyor peki?
sıfır yüz yapacaksan, performanslı sürüş yapacaksan, e- eğer bir yere gittiğini, ne kadar sürede gittiğini ölç- ölçmek istiyorsan aç, e, set tuşuna basıp çalıştırabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Set tuşuna basıp da durdurulabiliyor. Eğer uzun basarsanız sıfırlanıyor.
Tamam.
E, anlık yakıtımız var. Ortalama yakıt var. E,
En önemlisi vites göstergesi var.
evet.
Yeni başlayacak arkadaşlar bunu çok soruyor. Mesela M T yüz yirmi beşte maalesef vites göstergesi bulunmuyor. Fakat C B yüz yirmi beşte vites göstergemiz mevcut. Onun haricinde kütüklere gelecek olursak sol kütükte bir selektörümüz var. Uzunumuz, kısamız, kornamız, sağ sinyal ve sol sinyalimiz mevcut. Sağ tarafa gelecek olursak killer switch'imiz şu an, e, dediğim gibi motosiklet maalesef bir vukuata karıştığından dolayı bir marş tuşumuz, hatta sesini birazdan dinleyeceğiz ve sinyallerimiz mevcut. Hatta Amerikan fark, fa-, e, Amerikan farklarımız da bu şekilde gözüküyor. Aynı zamanda ters maşa amortisör olduğunu söylemiştim. Üstüne üstlük bu motosiklette ters maşa, radyal kaliper ve Showa'nın amortisörleri kullanılıyor. Showa olması önemli bir detay. Showa biliyorsunuz amortisör konusunda nispeten ün yapmış bir marka. Ee, orta ve üst segment amortisörlerde. Üst demek çok doğru olmaz tabii ki, ayarlı amortisörler, e, çıkmışken vesaire ama Showa'nın güzel amortisörleri kullanılıyor. Benim şu an kullandığım C B R beş yüz R iki bin on dört modelde bile Showa amortisörler mevcut değil. Tabii ki yenisine eklenmiş durumda. Motor genel olarak bu şekilde. Biraz sağını solunu tanıtmadan önce bir ses dinletelim.
Evet, motorumuz fıtı fıtı tek silindir. Görüyorsunuz zaten. Ses de bu şekilde. Sessiz çalışıyor. Fıtı fıtı ama güzel bir fıtı fıtı. Kulağınızı tırmalayan bir fıtı fıtı yok motosiklette. Fıtı fıtı motosiklet ama hacmine göre gayet güzel sesi var. Stok sesini de şöyle dinletebilirim size. Üstündeki egzoz tamamen stok egzozu. Hiçbir şekilde oynama yok. Ve motor çıplak, yani naked bir moda olduğundan dolayı bütün aksamları görebiliyorsunuz. Gaz, kelebek vesaire burada tam olarak gözüküyor. Ayarları vesaire yapma bakımından da çok rahat. Sadece Honda'nın beni şaşırtan bir kararı burada. Motosiklette e, pegleri kauçuksuz tercih etmesi olmuş. Titreşim olarak aslında kauçuklu peg tercih etseymiş daha iyi. Titreşim sorunu ben çok hissetmedim ama sen hissediyor musun mesela?
Böyle on bir, on bir bin devire gelince bir peglerde titreme var.
Yani yüksek devirde kullanmadığımız takdirde peglerde titrememiz yok değil mi aslında?
Evet.
Düşük devirde sıkıntı yok. Ben de kullandım. Ben de sıkıntı yaşamadım. Onun haricinde C B R yüz yirmi beşe nazaran e, dediğim gibi top speed daha düşük kalıyor. Fakat tork olarak biraz daha güçlü bir motosiklet. E, ikisini stok olarak karşılaştıracak olursak bu motosiklet kalkışlarda biraz daha seri olabilir. Çünkü hemen bir kavrama var ve C B R yüz yirmi beşin yeni modeli ülkemize gelmiyor. Bu motosikletin de maalesef gelmiyor ama e, iki bin on sekiz modelinin bulunması ve A B S'li olması yeni başlayan insanlar bakımından da oldukça iyi. Şimdi asıl can alıcı kısım sele rahatlığı ve bagaj. Bagajda normalde biliyorsunuz C B R yüz yirmi beşte ve benim şu an kullandığım beş yüz R modelinde burada anahtar mevcut. Fakat bunda stopun altında bir anahtar mevcut. Aslında bu şekilde gizlenmesi çok tatlı bir detay olmuş. Sağa doğru çevirip selemizi çıkartıyoruz. Bagaj hacmimiz bu şekilde. Elimi bu şekilde koyabiliyorum. Çok küçük bir bagaj değil ama çok büyük de bir bagaj değil. Buraya bir disk kilidi, e, ufak bir e, tamir kiti sığdırabilirsiniz.
N- neler sığdığını söyleyeyim mi ben?
Ege'nin yaptığı gibi. Tabii ki.
Tamir kiti zaten orijinaline geliyor.
Hı hı.
Telefon, e, ruhsat, cüzdan hep
Yani buraya ruhsatınızı, e, disk kilidinizi, böyle ufak bir tamir kitinizi, alyanınız olur, anahtarınız olur sığdırabilirsiniz. Motosikletin kötü yanlarından bir tanesi buradaki silikonlardan gördüğünüz üzere artçı aldığınız zaman dikkat edilmezse artçı inerken, e, buradaki tırnakları, bu, e, grenajların tırnaklarını kırabiliyor. O yüzden böyle ufak bir tamirat mevcut burada. Ufak dediğime bakmayın aslında. Bayağı bir silikon boca edilmiş durumda.
ya sürekli alındı, alın ya artçı aldığım zaman bunlar sürekli kırılıyordu.
Onu aslında sahibi anlatsın.
Ben de bunları sürekli değiştirmekten bıktığım için böyle bir şeye başvurdum.
Hı hı.
Bu sefer kırılması daha zor oldu. Esnediği için kırılması biraz daha zor.
Hı hı. Anladım.
Şu an daha zor. Bu şekilde bir çözüm bulmuş Ege. Ee, alacak olanlar da, hani artçıyla kullanacak olanlar da dikkat etsin. Orijinalse eğer e, kırmamaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum.
Ta- ta- tanesi iki bin liradan başlıyor. Biraz pahalı.
Günümüz koşullarında maalesef.
Biraz, birazcık tuzlu.
Ve e, artçı selemiz maalesef birazcık küçük boyutlarda. Dediğim gibi motosikletin küçük olmasından dolayı.
Bekle. Önce
Geçiremedik mi lan?
bir dakika.
Okey. Evet, şimdi geldik motorun üzerine, artık e, yavaştan kalktık ve Güllüğün tatlı çıkış virajlarına doğru ilerliyoruz. E, aynı zamanda size motorun artılarını, eksilerini ve bütün özelliklerini anlattığım gibi motor üstünden de görüntü çekmek istedim, kayıt almak istedim. Size motorun üstünde de tecrübelerimi paylaşıp aynı zamanda videoyu da toparlamak istedim. E, şu an önce ufak sert çıkış virajlarına, ardından da otoyola çıkacağız. Orada da sert olmayan ama tatlı güzel virajlar var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Motora çok alışkın değilim. Ömrümde ikinci kullanışım falan ve size bahsettiğim gibi bir seksen oluşundan dolayı motor biraz altıma aslında, e, küçük geliyor. Ben C B R beş yüz kullandığım için onun selesiyle gidonu arasındaki mesafe bu motorun selesiyle gidonu arasındaki olan mesafenin <laughs> neredeyse bir buçuk katı falan, belki iki katı bile diyebilirim. O yüzden, e, kollarım biraz fazla büküldüğü için alışkın değilim. Aynı zamanda üstüne üstlük artçılı kullanış yapıyoruz şu an. Artçılı bir sürüş yapıyoruz yani. Arkamda Ege var ve aşağı yukarı kilolarımızın toplamı, e, yüz elli yüz altmış kiloya tekabül ediyor. Belki yüz altmış olmasa bile bir yüz elli kilosu var yani. O yüzden motorun tam performansını göremeyeceksiniz ama gene de, e, fikir sahibi olabilmeniz bakımından, e, bu videoyu da bu şekilde çekmek istedim ve şimdi tecrübelerimden bahsedeceğim. Evet, bu şekilde de motorun performansını size göstermiş olacağım. Kamera açısı biraz aşağıda ama ayna açılarını en azından soldakini bir nebze de olsa görebiliyorsunuz. Ne kadar gerçekçi olur bilemiyorum tam göz hizamda olmadığı için ama gene de bu şekilde göstermiş oluyorum. Onun haricinde motorda iki kişilik kullanım olarak böyle gidiyor. Elimden geldiğince gazlayarak ve sert bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Ee, size gösterebilmek için tabii ki artçılı olduğundan dolayı ve motor da yüz yirmi beşlik bir motor olduğundan dolayı, e, altıncı viteste biraz daha ölü kalıyor eğimsiz yollarda. Ee, şimdi gelelim o malum soruya. İşte C B yüz yirmi beş mi yoksa M T yüz yirmi beş mi tercih etmeliyim? Eğer konfor arıyorsanız, amortisörlerim güzel olsun, frenlerim iyi tutsun, güvenli olsun, A B S'si olsun diyorsanız C B yüz yirmi beş başlangıç için en ideal tercih olacaktır naked modeller arasında. Fakat işte benim biraz daha boyum uzun, bir de Yamaha motosikletleri daha çok seviyorum, M T serisi de daha çok seviyorum diyorsanız, e, o zaman M T yüz yirmi beş belki tercih edebilirsiniz. Hani bu motor ve hatta M T yüz yirmi beş de ikisi de artçılı kullanım için bence uygun motosikletler değil. İkisi de artçı konforu olarak kötü. Artçı konforu yüz yirmi beşlikte arıyorsanız C B R yüz yirmi beşe önerme, e, yönelmenizi tavsiye ederim. E, Ama onun haricinde iki motorun da artılarından eksilerinden bahsettim. Bu motorun da gidişini gördünüz arçılı olmasına rağmen. M T yüz yirmi beş videolarım da mevcut. Hem arçılı kullanım hem solo kullanım. Onları da izleyerek fikir sahibi olabilirsiniz. Onun da incelemesi zaten kanalımda mevcut biliyorsunuz. Ee, incelemenizi öneririm. Onun haricinde biz motoru çok beğendik. Ee, ufak tefek şu an vukuatlara karışmış olsa da motosiklet gerçekten başlı başına çok güzel ve altıncı viteste eğimsiz yolda yüz beş yüz altı gibi süratleri şu an arçılı bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar olmasa solo bir şekilde kullansam, e, belki daha güzel ve daha ciğerli bir şekilde de gidebilir motosiklet. E, C B R yüz yirmi beşe nazaran zaten, e, zincir dişli oranlarından dolayı devir kesicisinin daha aşağıda olduğundan bahsetmiştim. Viteslerin, e, son süratleri biraz daha yavaş. Onun haricinde de blok olarak zaten tamamen aynı blok. Tork bakımından biraz daha güçlü. Bir naked'da olması beklenen bütün özellikler ve top speed olarak da biraz daha düşük. Ee, naked istiyorsanız dediğim gibi başlangıç motoru olarak tercih edebilirsiniz. Ee, ve yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı ve hatta yorum yapmayı unutmayın. Yorumlardaki bütün sorulara dönmeye çalışıyorum. Hatta Instagram hesabımızı da takip ederseniz, e, çok sevinirim. D M'lerin hepsine neredeyse dönmeye çalışıyorum. Hiçbir soruyu cevapsız bırakmıyorum. Elimden geldiğince tabii ki arada kaçırdıklarım olabiliyordur muhakkak. Ee, dediğim gibi tekrardan teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.